Geliyorlar. Geliyorlar. Haydi Ali. Kör oldu. Oo. Kanka o flash ne öyle ya? Apex herkesi kör etti. 1-0. B'yi ikiledik şimdi. A'ya döndü Mayer. A'ya giriş başladı şimdi burada. Smoke'u kullandı xantares tam zamanında. Smoke'tan pushlayacaklar, aman dikkat. xantares smoke'ların içinde. Mayer geldi yardıma. Woxic'ten de kill geldi. xantares düştü. 4 vs 3. Wicadia geldi. Üçledik A tarafını. Robs Woxic'i yakalamış. Trak'ta bir oyuncumuz daha var. Robs yanıyor. Mayer. Mayer. Haydi Mayer, tek kaldı Soulfly. Ah. Moruk harbiden kızgın surat burası ya. Ya bu ZywOo bize nasıl atmış burada böyle ya? Caner. 1 HP kaldı Mezi. İnanılmaz. Mayer Evan'da. Mezi bombayı kuruyor. Tek kaldı Wicadia. İyi vurduk ama paraları var. 4-0 oldu. Flames burada çok hızlı connector kontrolü alıyor. Özgür. Timing olmasına rağmen Mezi'yi yakaladı. Entry ile başladık. Geliyorlar. 25 saniye. Utility'lerimizi kullanıyoruz.
Wicadia pushladı smoke'tan. Woxic'ten de eş zamanlı gelen kill. Mayer Apex'i yakaladı. ZywOo tek. O da yakaladı xantares. İlk eli alıyoruz. 4-1 oldu. İlk elimizi aldık.
Merhaba arkadaşlar, çekiliş sonuçları açıklandı. Bıçak kazanan kullanıcılar Fındık Tüccar ve Tabzap. Diğer çekilişler de bu şekilde. Yakında 10.000 aboneye özel 5 kişiye 20 dolar değerinde hediye vereceğim. Katılmak için abone olmanız yeterli. Videolara çok ciddi emekler harcıyorum. Lütfen beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Son olarak isterseniz envanterinizle, isterseniz kredi kartı ya da kriptoyla da ödeme yapabilirsiniz. MeySyu promosyon kodunu kullanarak %10 bakiye bonusundan faydalanmayı unutmayın. Hoşçakalın.
xantares buradaki ilk kontağı aldı. Geri çıkıyor. Long'da da AP'miz var Woxic. 25 saniye. Apex Soulfly'ı kötü yakaladı burada. Bütün oyunumuz bozulabilir. Dikkat etmemiz lazım. A geleceklerdi çünkü. xantares çok açıkta. Woxic'in yeri belli. Mayer ekstra. Orada vurdular. Tek başına B'de Apex. Adamlar aa oğlum nasıl tek, nasıl oluyor bu? Nasıl kör oldum falan filan. A'ya geliyorlar, A'ya geliyorlar, A'ya geliyorlar. Molotofları fail lan. Haydi Mayer. Evet. Oğlum adamlar ne kadar iyi ofis oynuyor ya. İyi yapma İsmet. Yapacak bir şey yok. <laughs> Şu Ancient'i nasıl kaybettik ya? Nice gelir mi? Aha. Yok. Çok zor.
Long'a çıktılar. Burada Woxic tegi atmasına rağmen kaybettik oradaki kontrolü. Wicadia'da short'ta M4'u vardı. Robs'a yakalanmış. Woxic'ten bir tek daha. Bomba T-base'de. Aha, birine daha vurdu. 3 kişi low. Soulfly. 3 vs 4'e getirdi durumu ama B boş. B boş. Girdiler B'ye. Woxic A'da AWP ile giderden savunuyor. Bir dakika var. Entry geldi. Bravo. 30 saniye. Bravo Mayer. 20 saniye kaldı. Smoke'ları fail Heaven'a. 3 tane su tarafında kaldık. Smoke içine bir fake attı. Wicadia Robs'u yakalıyor. Mezi. Kill aldı. Wicadia bıçakladı Zaybo'yu. Tek kaldı Mezi. Ali Haydar çılgın. Wow, onu da dinkledi ama. 7-2. Ali Haydar mutlu ha. <laughs> Flames 15 HP kaldı. Nade'ini kullandı Özgür. Düşer mi? Düşmedi. Flames. Şimdi düştü ama. 5 vs 4. Ne olursa olsun 3B'den vazgeçmedik. Wicadia B'den pushladı. ZywOo çok basit bir kill aldı Wicadia'dan. Timing. 2 vs 2'ye geldi durum. Soulfly Robs'u yakaladı çünkü. Woxic de A'yı vurdu. Oyda.
<laughs> Dil çıkarıyor amına kodum ya. Olaya bak abi. Posal. Ne oluyor amına?
Ne güzel, körler sağırlar birbirlerini ağırlar modunda ilerliyoruz. Burhan Bey, çok az Fransızca bir şey söyler misiniz bize?
CT haritasından mahvettiler bizi. xantares kontak bekliyor burada. Dinkledi Flames 15 HP kaldı tekrardan. 3 Ice. Woxic, xantares göt göte verdiler. Ayıp savunuyoruz. 25 saniye kaldı. Pikledi Woxic. Mayer tam zamanında geldi, böyle bir kaos olamaz. Tek kaldı Zaybo. Böyle kadar geç girerseniz Mayer arkalar işte böyle. Bravo. Öyle aldık. 8-3. Soulfly'ın kafaya nade geldi. B'ye giriş geliyor şimdi. Mayer yakaladı. Üçüncü kill Mayer'den. Mayer, Mayer, Mayer. Dede 4'ü de vurdu. Dede 4'ü de vuruyor. B'ye gireceğiz short tarafından. B'de 3'ler. Entry geldi Soulfly'dan. Apex kör oldu. Soulfly 3. kill de geliyor Soulfly'dan. Bravo Caner. İlk eli alıyoruz. 8-5. Döndüler B'ye bir anda. xantares duyuyor her şeyi. İkili aldı. Soulfly düştü. A'ya gidiyoruz. 4 vs 4. Apex 10 mesafeden xantares yakalıyor. Şaşırtıcı. Smoke'ları iyi attık.
2 vs 3. Bravo Mayer, bravo Mayer. Tek kaldı Mezi, kiti yok. Alıyoruz eli 8-6. Mezi de uçacak. Şimdi xantares tek başına ilerlemeye devam ediyor burada. Wicadia entry'yi aldı. Apex Xantares'i düşürdü burada. Aman dikkat. Trade var hemen Woxic'ten. Deagle'larla vurdular bizi. ZywOo Woxic'i yakalamış. 3 vs 3. Aman dikkat, ZywOo'yu durduralım. Ne vuruyor bu böyle? 2 vs 2. Bravo Wicadia. Bravo Ali. 8-7. Aldık roundu.
Yat oğlum yat. Oh.
<laughs> Ropz. Flames'den de bir kill geldi. Tek tek düştük burada. Maalesef default oyunda başarı yok. Boost var, boost var. Boost'u da vurdu Ropz. Sevledik. Boost yapıldı short'a. Yat yere Apex. Entry geldi. İkiler B'de. Bir flash pick daha geliyor Woxic. Flames'i yakalıyor. Mezi Monster tarafında. Onu da az çok tahmin ediyoruz. ZywOo CT'de hemen yakalayalım bunu. Aman aman dikkat. ZywOo'dan bir kill daha geldi. Oo.
Bravo. ZywOo Mayer'i yakaladı. Miss var Apex. Kanka bu ne ya? Tabi bilemiyoruz AP'nin orada olup olmadığını. Maalesef Mayer düştü. Heaven'da bir oyuncu var. xantares varil yakalayacaktı. Heaven'daki oyuncu bozdu bunu. Apex o isim. Connector'da Drops. Pikledi, yakaladı Soulfly 4'e 4. 50 saniye var. Yakın short flash geliyor. Maalesef yakalandı Soulfly. Woxic ilerliyor. A'yı savunan isim ZywOo. A'ya giriyoruz. Yakaladı Woxic'i. Sonunda aldık trade'i. Ama Apex Truck'ta. Tek kaldı Ali. 12-7. ZywOo long'dan açıldı. Burada Xantares'i düşürüyor. B'ye giriyoruz burada. Apex short'ta trade geldi ama HP'lerimiz çok düşük. Tek kaldı Mayer. Onu da yakaladılar. Yani tamamıyla ZywOo resitali izledik. Bizimkiler maalesef karşı çıkamadı bu ZywOo manyağına. Kaybettik yani. Başka bir açıklaması yok. Bu kadardı maçın özeti. Özellikle Ancient.